Saygı duruşu ve İstiklal Marşı için açılışımızda hepinizi ayağa davet ediyorum. Divan Başkanlığı'na ortaklarımızdan Ahmet Balcı'yı teklif ediyorum. Kabul edenler, çoğunluk kabul ettiği için kabul edilmiş.
Etmeyenler, oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Sayın ortaklarımız hepiniz. Önceki dönemlerdeki bütçelerden bilgileri özet olarak söyleyeyim. 2022 yılında
Aşağıya fatura etmemiz, para geldikten sonra sizlere gider olarak vermemiz. Yani böyle bir yani 200 tekrar gelir elde etmek.
Listesi ana sözleşmeye uygun olarak düzenlenmiştir. Ortaklık sıra devir işlemlerine ait yönetim kurulu kararları alınmıştır. Genel usule aykırı ortak ihraç edilmemiştir. Ortaklıktan çıkartma işlemi ve yerine ortak alma işlemi de
Etmeyenler, oy birliğiyle kabul edilmiştir.
ama devlet zorunluluk getirdiği için ayrıca sadece devlete hesap veren ve bizi denetleyen bir iç denetçiyle de
Biz işlerin iyi tarafını düşündüğümüz için, ileride büyüyeceğini de hesap ettiğimiz için bunu yeminli mali müşavire aldık. Daha
Kabul edenler, kabul etmeyenler, oy birliğiyle kabul edilmiştir.
sizin üzerinde araç gönderdik, biz bundan faydalanamadık. C2 belgemiz yoktu. Gidemedik. Şimdi biz bu araç sayısını 6 yılda hiçbirinizden bu para talep edilmedi. Ben geldiğimden beri hiçbiriniz daha yük sigortası ödemediniz. Siz ödüyorsunuz zaten. Nasıl ödüyorsunuz? Allah razı olsun. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Size karşı utandırmasın inşallah.
Arkadaşlar, toplu fotoğraf çekilme talebi var. Herkes katılsın lütfen. Bütün üyelerimiz.
Ramazan.